Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de ülke konusunu işleyeceğiz. Ülke konusunda neleri göreceğiz, onlara bir bakalım. Evet, ülke kavramı önce nasıl yazılıyor? Ona bir bakalım. Das Land, das Land, ülke. Die Länder, die Länder, ülkeler demek. Das Land, ülke, die Länder, ülkeler. Evet, öncelikle ülkemizden bir başlayalım. Die Türkei, die Türkei. Şimdi bazı ülkeler ön eki alır. Yani ön ek dediğimiz artikellerden alır. Bunlardan birisi ülkemizdir. Die Türkei. Evet, dilini öğrendiğimiz ülke Deutschland. Deutschland. Evet, ikinci ülkemiz neresiydi? Deutschland. Devam ediyorum. Italien. Italien. Evet, Türkiye, Almanya dedik ve İtalya. Italien. Spanien. Spanien. Neresi? İspanya. Spanien. Devam edelim. Frankreich. Frankreich. Neresiydi burası? Fransa. Evet, Frankreich, Fransa. Holland. Holland. Evet, Hollanda diğer isim neydi buranın? İngilizceden duymuşsunuzdur. Netherlands der. Burada da Niederlande. Niederlande. Netherlands. Evet, devam edelim. Rusya yazalım. Russland. Russland. Rusya. England. England. İngiltere. England, İngiltere. Evet, artikel alan ülkelerden bir tanesi İsviçre. Die Schweiz. Die Schweiz. İsviçre. Schweden. Schweden. İsveç.
Evet, Schweden, İsveç. Devam edelim. Griechenland, Griechenland, Yunanistan. Griechenland, Yunanistan. Evet, tekrar telaffuzlarını alalım. Diğer ülkelerimize geçelim. Die Türkei, Die Türkei, Türkiye. Deutschland, Deutschland, Almanya. Italien, İtalya. Spanien, İspanya. Frankreich, Fransa. Holland ve Niederland veya Niederlande olarak duyarsınız. Hollanda. Russland, Rusya. England, İngiltere. Die Schweiz, Die Schweiz, İsviçre. Bakın S, C, H ne oluyor? Ş. Schweden, Schweden, İsveç. Griechenland, Griechenland, Yunanistan. Evet, silelim bunları, devam edelim. Evet, Albanien neresiydi Albanien, hatırlıyor muyuz? Cezayir. Albanien. Evet. Österreich, Österreich, Avusturya. Avusturya. Evet, Kanada yine Türkçedeki gibi aynıdır. Kanada, Kanada. Evet. Azerbaycan'ı yazalım. Evet, Azerbaycan, Azerbaycan. Evet. Azerbaycan. Portugal, Portugal, Portekiz.
Portugal, Portekiz. Brezilya yazalım. Brazilian, Brazilian, Brezilya. Evet, Brazilian, Brezilyan. Norwegen, Norwegen, Norveç, Norwegen, Norveç. Dänemark, Dänemark, Danimarka. İngiltere'yi verdim hatırlamıyorum. Tekrar yazıyorsam kusura bakmayın lütfen. England, İngiltere, İngiltere. Evet, yazmadığımız nereler var? Kıbrıs yazalım. Cypern, Cypern. Evet, Cypern Kıbrıs demek. Cypern. Romanya'yı yazalım. Romanian, Romanian, Romanya. <clears throat> Irak aynı yazılır. İran. Sadece ne olacak? İ olmayacak başında ama İran diyeceğiz. Devam edelim. Şöyle şöyle siliyorum. Biliyorsunuz ki dünyada birçok ülke var. Onların hepsini yazmaya kalkarsak yani gerek yok diye düşünüyorum. En bilindikleri yazalım. Syrien, Syrien, Suriye. Evet, bu ara çok konuşulan bir ülke. China, China, Çin, Japan, Japan, Japonya, Evet, Amerika yazdım mı inanın hatırlamıyorum. Oruç kafası. Die USA ve Amerika. Eğer yazdıysam dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Die USA, Amerika yani şu şekilde yazılıyor. Die USA, Amerika. Bakın Amerika'da die artikelini alıyor. Georgien, Gürcistan. Gürcistan. Evet, neredeyse bilindik ülkelerimizin çoğunu yazdık. Bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Umarım bir hatam olmamıştır. Evden çıkmayın lütfen. Az kaldı, inşallah bugünleri de atlatacağız. Kendinize iyi bakın. Tekrardan Ramazan ayınız mübarek olsun. Hoşçakalın. Videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.